Merhaba saygıdeğer velilerim, sevgili öğrencilerim. Bugün sizlere Türkçenin temel bilgileri olan alfabe nedir, harf nedir, hece, kelime ve cümle bilgileriyle ilgili bir video hazırlamayı düşündüm. Bu bilgiler kesinlikle eğitim hayatınız boyunca size devamlı faydası olacak ve katkıda bulunacak temel bilgiler. Çünkü ilkokul birinci sınıfta alınan bu bilgiler eğer hafızaya iyi yerleştirilir ve iyi e, öğrenilirse tüm eğitim öğretim hayatınız boyunca size çok çok yardımcı olacaktır. Evet, bu bilgileri e, defterinize yazarak da çalışabilirsiniz. Videoyu durdurup durdurup e, bu bilgileri defterinize yazın. Çünkü gerçekten çok çok faydası olacaktır. E, Eğer kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza bekliyoruz ve e, diğer arkadaşlarınıza da önerirseniz çok çok memnun oluruz. Şimdi konu anlatımına, diğer konuları işlemeye devam edelim. Evet, şimdi harf nedir? Harf e, alfabemizde evet konuşurken çıkardığımız seslerin yazıda gösterilmesini sağlayan sembol ya da işaretlere ne diyoruz? Harf diyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, bunu tekrar e, özellikle altını çizerek söyleyelim. E, alfabemizde kullandığımız veya konuşurken çıkardığımız seslerin yazıda gösterilmesini sağlayan sembol ya da işaretlere biz ne diyoruz? Harf diyoruz. Evet, bu çok önemli. Alfabemizde kullandığımız harfler var değil mi? Evet, bunları e, öğrendik. Bunları biz ses olarak öğrendik. Şimdi bunların e, nasıl okunduğunu, harf ismini e, birlikte görmeye çalışalım. Birlikte görelim. Evet, harflerin belirli bir kurala göre dizilmesine alfabe ya da A B C denir. Bir daha söylüyorum. Harflerin belirli bir kurala göre dizilmesine alfabe ya da ne diyoruz? A B C diyoruz. Alfabemizde yirmi dokuz tane harf vardır. Evet, alfabemiz yirmi dokuz harften oluşmuştur. Evet, bu harfleri görelim. Bu harfleri biz öğrenirken e, harflerin seslerine göre öğrenmiştik değil mi? Harflerin e, nasıl sesle çıkarıldığını e, öğrenmiştik. Mesela bu harfimiz A harfi.
Evet. Bu harfimiz E harfi. Bunlar sesli harfler. Bu harfimiz I harfi. Bu harfimiz İ harfi. Bu harfimiz O harfi. Bunlar sadece bunlar kendi çıktıkları seslerle. Bu da Ö harfimiz. Bu U harfimiz. Bu da Ü harfimiz. Bunlar sesli harfler olduğu için biraz sonra yine göreceğiz sesli harfleri. Aynen yazıldığı gibi okunur. Ama diğer sessiz harfler, bu ne diye çıkarmıştık? B diye çıkarmıştık. Ama biz buna ne diyeceğiz? B harfi. Evet. B. Buna C. Evet, hemen kalemim gitti. Onu düzeltiyorum. Evet, buna C harfi. Buna Ç harfi. Buna D harfi. Buna F harfi. Evet, buna G harfi diyoruz. Aynen e, harfin sesiyle değil de önüne bir sesli harf getirerek söylüyoruz. Harfin e, ismini söylüyoruz, okunuşunu değil. Buna yumuşak G harfi diyorduk. Evet, buna da yine G diyoruz ama nasıl G diyormuşuz? Yumuşak G. Evet, bunlar e, her zaman lazım olacak harfler. Okurken, öğrenirken ses olarak öğrendik. Evet, buna H harfi diyoruz. Buna J harfi diyoruz. Buna K harfi, buna L harfi, buna M harfi, evet, buna N, buna P, buna R, buna S, Ş, T, U, Ü aynen okunduğu gibi yazılıyor. Buna V harfi, evet, buna Y harfi diyoruz. Buna da Z harfi diyoruz. Evet, dikkat ederseniz bizim önceki öğrendiklerimiz B, C, Ç, D, E, F derken bunlar seslerdi. Ama harflerin okunuşları e, normal söylerken harfin ismi B harfi, C harfi, Ç, D, F, G, yumuşak G gibi e, isimlerle isimlendireceğiz. Evet, alfabemizde gördüğümüz gibi kaç tane varmış? yirmi dokuz tane harf var. Şimdi devam edelim bu çalışmalarımıza. Bu konuyu öğrenmişizdir.
Çünkü harfler e, aynı zamanda ses de denir harfe. E, çıkarırken bunları sadece ses olarak çıkarırız. Ama harfin ismini söylerken de burada göstermiş olduğum gibi B, C, Ç, D harfleri, E, F, G harfleri diye okuyarak devam ederiz. Evet, devam edelim şimdi çalışmalarımıza. Evet, harfi bitirdik. Şimdi kelimeye geçelim. Evet, kelime e, sözlükte alfabetik sıraya göre sıralanır. Evet, Türkçe sözlüklerde kelimeler alfabetik sıraya göre sıralanır. E, bu önemli bir bilgi daha verelim bu arada. E, bu öğrenmiş olduğumuz harfimiz neydi? G harfi, yani yumuşak G harfi. Türkçe'de yumuşak G harfiyle başlayan hiçbir sözcük yoktur. Sadece bu harf nerede gelir? Kelimelerin arasında gelir. Evet. Harfler sesli ve sessiz, yani ünlü ve ünsüz olmak üzere ikiye ayrılır. Öncelikli olarak ünlü harfleri öğrenelim. Hiçbir engele takılmadan tek başına okunabilen harflere ünlü ya da sesli harfler denir. Ünlü harfler sekiz tanedir. Bunlar sırasıyla biraz önce de söylemiştim. A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü'dür. Evet, unutmayalım sevgili öğrencilerim. Toplam sekiz tane sesli harfimiz var. Bunları zaten biliyoruz. Bunlar olmadan, bunlar olmadan kelime kurulamaz, hece olmaz. Değil mi? Okuma da gerçekleşmez tabii dolayısıyla. Evet, bunları bir daha söyleyelim. A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü'dür. Evet, sessiz harfler yani ünsüz harfler ise tek başına okunamayan ancak bir ünlü harf yardımıyla okunabilen harflere ünsüz yani sessiz harfler denir. Ünsüz harfler yirmi bir tanedir. Bunlar sırasıyla, evet, sekiz tane, yirmi dokuz alfabemizde yirmi dokuz harf vardı. sekiz tanesi ünlü harf, yirmi bir tanesi de sessiz harf ya da ünsüz harf diyoruz. Evet, bunları sayalım. Biraz önce harflerin isimlerini söylemiştik. Yanına e, E getirerek B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y ve son olarak da Z harfleri. Hepsinin yanına ne getirdik? E harfi getirerek isimlendirdik. Evet, normalde bunlar sesli ama şimdi harf olarak biliyoruz artık harflerin söylenişi isimleriyle beraber. Evet sevgili öğrencilerim, tekrar edelim. sekiz tane ünlü harf, yani sesli harf, yalnız başına çıkarılabilen harf ve yirmi bir tane de yanına mutlaka bir tane ünlü harf getirilmesi gereken yirmi bir tane de sessiz harf var. Evet, devam edelim şimdi. Harf neydi? Alfabe biraz önce e, geçmişti. Alfabemizdeki işaretlerdi değil mi? İşaretlerdi. Evet, kaç harften oluşmuştu? Şimdi A kendi başına bir harf, T da kendi başına, T de kendi başına bir harf. Kaç harften oluşmuş? Bir, iki. İki harf. Sıra derken sıra. Evet, e, sıraya bakalım. İki harf var. Sırada bir, iki, üç ve dört. S, I, R ve A harfleri var. İki tane ünlü harf. Dikkat ederseniz iki tane de ünsüz harf var. Evet, o zaman bu da kaç harften oluşmuş? Dört harften oluşmuş. Okullu kelimesine bakalım. bir O, iki K, üç U, dört L, beş L ve altı da U. Toplam altı tane neden oluşmuş? Harften oluşmuş değil mi? Evet. Öğretmen kelimesine bakalım. Bunu siz biliyorsunuzdur. Hadi bakalım söyleyin. Evet, doğru bildiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yani sekiz tane işaret burada, var burada. Yani sekiz tane harften oluşmuş. Evet. Yine bu kelimelere bakalım. Kelimemiz kitaplık. Kaç harften oluşmuş? Haydi bakalım. Bunları deftere de yazabilirsiniz. Beraber sayalım o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynı harften iki tane bile olsa değişmiyor. E, hepsi harfe geçiyor kelime içerisindeki. Evet. Kaç taneymiş? sekiz. Şimdi burada dışarı derken iki tane I var. Evet. Onları dahil edeceğiz değil mi? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. altı harften oluşmuş.
Bir, çalışmalar derken okuyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on harften oluşmuş. Yağmurluk derken aynen sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz harften oluşmuş. Türkiye sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi harften oluşmuş. Renk, rengarenkli bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Evet, on bir harften oluşmuş. Anladık değil mi harfleri sevgili öğrencilerim? Ne yapıyoruz harflerde? Ee, bir kelime içerisindeki tüm işaretleri, harf işareti, alfabemizdeki işaret ve sembollerdi. Hepsini sayıyoruz ve kaç tanesi onu yazıyoruz. Evet, harften sonra da şimdi heceye geçtik. Hece, harf neydi? Tek başına bir tane olan alfabemizde yirmi, yirmi dokuz taneydi. Hece ise ağzımızdan tek harekette çıkan ses ya da seslere, ses topluluklarına hece denir. Evet, bir daha söylüyorum. Burada altını çizerek tekrar vurgulayalım. Ağzımızdan tek harekette çıkan ses ya da seslere, yani biz buna ses topluluklarına da diyebiliriz. Ne denir? Hece denir. Evet, ağzımızın bir hareketiyle. Dikkat ederseniz e, konuşurken sürekli ağzımız hareket ediyor değil mi? Mesela A dediğimiz zaman ağzımız bir defa hareket ediyor. Ünlü harfler tek heceydi. A. E, şimdi devam edelim. Her hecede bir ünlü harf bulunur. Evet, buraya çok önemli. Her hecede bir tane ünlü harf bulunur. Eğer ünlü harf bulunmazsa o hece değildir. Her ünlü harf bir hecedir ve bir hecede en fazla dört harften oluşur. Evet, bunları okurken de görmüştük harfleri okuma yazma döneminde. Her ünlü harf bir hecedir ve bir hecede en fazla dört tane ne olur? Dört tane e, harf olur. Dört harften fazla bir hece olmaz. Evet, devam edelim. Elma sözcüğü el ve ma hecelerinden oluşmuştur. Hecelerken dikkat edin. Şöyle altını çizerek e, vurgulayalım tekrar. Bakın e, burada Elma. Okurken de böyle okuyorduk değil mi? Şu anda artık seri okumaya geçtik. Yine biz heceleyelim. El ve ma hecelerinden oluşmuş. Burada dikkat ederseniz burada bir tane E ünlü harfimiz var. Burada da A ünlü harfimiz var. Ee, biraz önce ne demiştik? Her hece bir ünlü, mutlaka bir ünlü vardır. Evet. Anladık değil mi? Elma derken iki hece olduğunu buradan öğrenmiş olduk. Devam edelim çalışmalarımıza. Evet. E, marangoz derken kaç hece olduğunu bakalım. Evet, hecelerken de e, mutlaka ağzımızdan çıkan e, sese göre hareket etmemiz lazım. Ma derken bir hece değil mi? Bir harekette. Ma, ran, goz. Ma, ran, goz. Mar, an desek olmuyor değil mi? Mar dediğimiz zaman iki sanki şey çıkıyor. Ma, ran, goz. Evet, iki hece. Bu üç hece. Bakıyoruz. Şimdi burada çalışmaları beraberce yapalım. Siz de bu çalışmaları defterinize yazarak e, yapın. Çok çok faydası olacaktır. Balina sözcüğü, balina kelimesi hecelerken dikkat ederseniz ba, li, na, ba, li, na. Her hecede yine bir tane ünlü harf var. Yani bir kelimede kaç tane ünlü harf varsa o kadar hece vardı değil mi? O zaman hemen buradan e, ben kalemle göstereyim şöyle size. Ba derken burada bir tane ünlü harfimiz var. Li derken bir tane ünlü harfimiz var. A derken de bir tane ünlü harfimiz var. O zaman ba, li, na üç tane ünlü harfimiz olduğuna göre bu üç heceden oluşmuş. Değil mi? Ba, li, na diyoruz. Evet. Buraya da bakalım. Maymun. Kaç tane ünlü harf var sevgili öğrencilerim? A var, U var. Bunları biraz sonra göstereceğim. Ben şu anda kalem elimde olduğu için diğerlerini de göstereyim. O zaman iki hece. Bunu okuyalım. Kanguru. Bakın bir, iki ve üç. Evet, üç tane ünlü harf olduğuna göre o zaman kaç hecedir? Üç hece. Okuyalım. Kanguru. Zürafa derken kaç tane ünlü harf var? Bir, iki, üç tane ünlü harf var. O zaman bu da üç hece.
Antilop. Yine bir, iki, üç tane. bir, iki ve üç tane ünlü harf olduğu için o zaman yine üç hecelidir. Evet, şimdi buradan beraberce görelim. Umarım anlamışsınızdır. Evet, balinayı heceledik. Kaç hece çıkmıştı? üç hece. Maymun yine maymun. Kaç hece? iki hece. Kanguru. Kaç hece? üç hece. Zürafa. Kaç hece? üç hece. Antilop derken yine üç hece. Evet, burada da şöyle bakıyoruz. Kaplan e, kelimesini heceleri sözcük, yani sözcükle kelime aynı anlamdadır. Sözcük demek aynı zamanda ne demektir sevgili öğrencilerim? Şuraya yazayım ben parantez içerisine. Neymiş? Sözcüğün eş anlamlısı, yani aynı anlama gelen kelime diyoruz. Bunu unutmayalım. Evet, kelime. Ben şunu biraz yukarıya kaldırayım. Kelime dedik. Evet, heceleri kaplan. Hece sayısı kaç oldu? İki hece. Fil. Kaç tane ünlü harf var? Bir tane ünlü harf var. O zaman bir hece. Eğlenceli sayalım. Bir, iki, üç, dört tane ünlü harf gördüm ben. Eğlenceli. O zaman dört hece. Kaplumbağa. Kaç heceymiş? Dört hece. Tekerleme. Yine bakıyoruz. Kaç heceymiş? Dört hece. Evet. Şimdi de kelime nedir? Kelimenin eş anlamlısı biraz önce söylemiştim. Sözcüğün eş anlamlısı kelimeydi. Harfi öğrendik. E, ikinci heceyi öğrendik. Üçüncü de neyi öğreniyoruz? Neyi öğreniyoruz sevgili öğrencilerim? Kelimeyi. Ben bunları şöyle size kısaca bir not olarak yazayım. En küçük birincisi neydi? Harf. Değil mi? Evet, bunu unutmuyoruz. En küçüğü bir tane olana harf diyorduk. İkincisi hece. Heceyi de biraz önce öğrendik. Pardon, hemen e, düzeltiyorum. Evet, bazen bilgisayarda yazı yazarken sıkıntılar çıkabiliyor. Evet, hece. Üçüncüsü de kelime.
Kelime biraz daha büyüğü. En küçüğü bir tane olana hece harf diyoruz. ikiden üç dört tane olan, yani e, ağzımızın bir hareketiyle çıkana hece diyoruz. Evet. Kelime ise kendi başına bir anlamı olan anlamlı sözcük gruplarına da kelime diyoruz. Dördüncüsü de cümle olacak. Ona da geleceğiz. Ama şimdi biz e, ne yapalım? Biz kelimenin ne olduğunu, kelime ile ilgili çalışmalara geçelim. Evet, bir daha söylüyorum. Kelimenin eş anlamlısı sözcüktür, değil mi? Evet. Tek başına, tek başına e, anlamı, ola, anlamı olan ya da cümle içinde anlam kazanan ses topluluğuna sözcük denir ya da kelime denir. Evet, bir daha söylüyorum. Tek başına anlamı olan ya da cümlede, cümle içinde anlam kazanan ses topluluğuna kelime ya da sözcük denir. Kelimeler tek bir heceden oluşabileceği gibi hecelerin birleşmesiyle de oluşabilir. Evet, biraz önce görmüştük. Kelimeler tek başına bir heceden oluşabileceği gibi aynı zamanda hecelerin birleşmesiyle de ne yapar? Oluşur. Şimdi bunlarla ilgili çalışmalara geçelim. Evet, bunu defterinize yazabilirsiniz. Unutmamanız açısından. Evet, örnek. Okul. Bir kelime, bir anlamı var değil mi? Anlam kazanıyor. Hecelere de dikkat ederseniz kendi başına bazılarının bir anlamı yoktu. Adam. Evet, bir anlamı var değil mi? İnsan manasında. Yaprak. Evet, yeşillik, ağaçta, bitkilerde oluşan yaprak bir anlamı var. Birer kelime bunlar. Ama e, mesela yalnız başına rak, yap, kendi başına bir kelimedir. Rak derken kendi başına bir kelime olmuyor değil mi? Anlamı yok çünkü. Evet, kaç kelime? Şimdi harf sayısını öğrendik, hece sayısını öğrendik ve şimdi de kelime sayısına bakalım. Hem de diğerlerini tekrar etmiş olalım. Evet, burada kelime neydi? Kelime kendi başına anlam ifade eden sözcükler değil mi? Yalnız başına ya da belli bir grup olarak yazılıyordu hatırlıyorsanız. Evet, şunu şöyle çekeyim. Hemen e, kalemimi de alayım. Evet. Asiye okula gelmedi. Burada üç tane kelime var değil mi sevgili öğrencilerim? Bir, iki, üç tane. Kelime sayısı kaçmış? Kelime sayısı üç. Evet, bu bir cümle. Aynı zamanda bütün bir cümle, kelime sayısı üç. Hece sayısı kaç peki bunun? Hece sayısına bakalım beraber.
Evet, sayalım heceleri. Ağzımızın bir hareketiyle çıkıyor değil mi? A, S, Y, O, kula, gelmedi. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz heceymiş. Aynı zamanda ne demiştik? Kaç tane ünlü harf varsa o kadar hece vardır. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ne var? Hece var. Peki kaç harf var acaba? Harfi de öğrenmiştik. İlk öğrendiğimiz en küçük olan neydi? Harfti değil mi? O zaman harfleri de sayalım bakalım kaç harf var. Haydi siz de benimle beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane harf var. Evet, şuna bakalım. Ömer tahtaya yazı yazdı. Bu kendi başına nedir? Bir cümle. Cümle. Evet, peki bu cümle şimdi ben kısa olarak yazayım. Kelimeyi K, heceyi H, harfi de yine H olarak yazalım. Ee, ya da harf yazalım. Harfi daha karışmasın heceyle. Evet. Sayalım kaç kelime? Kelime anlamı olan olduğu için sayıyoruz. bir, iki, üç, dört kelime. Heceyi sayalım. Heceyi sayarken kısaca ünlü harflere de bakabiliriz. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane hece varmış. Evet, burayı hece olarak yazabiliriz. Harf sayısına geçelim. Harf, her işaret bir harfti değil mi? O zaman hepsini sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane harf varmış sevgili öğrencilerim. Evet. Diğerlerinde siz bu şekilde devam edebilirsiniz artık. Heceyi, harfi, kelimeyi büyük ihtimalle kavradınız. Evet, şimdi bakalım. Evet, kaç kelime olduğuna bakıyoruz. bir, iki, üç kelime. Evet, ikincisine bakıyoruz. Ömer tahtaya yazı yazdı. bir, Ömer, iki, tahtaya, üç, yazı, dört yazdı. Kaç kelime oldu? dört kelime.
Evet, çevremizi bir, her iki, zaman üç, temiz dört, tutmalıyız beş kelime, değil mi? Evet, öğretmenimiz boş zamanlarımızda kitap okumamız gerektiğini söyledi. Evet, uzunca bir cümle. Bunun hepsine biz ne diyoruz? Bir cümle diyoruz. Peki kaç kelimeden oluşmuş? Saydık. Evet, yedi kelimeden oluşmuş. E, hece dediğimiz zaman sadece ünlü harfleri saymamız yeterli. Harf dediğimiz zaman da hepsini saymamız yeterli. Evet sevgili öğrencilerim, biraz kafanız yoruldu ama bundan çok çok faydalısı olacaktır. Mutlaka bunları tekrar edin, sık sık okuyun ve videomuzu izleyin. Defterinize de yazabildiğiniz kadar yazmaya çalışın. Evet, burada bir cümlemiz geldi. Cümle, tamamını cümle diyoruz değil mi? Uzun, anlam ifade eden bir iş, oluş, e, hareket bildiren, tam anlamı olan e, harflerin, kelimelerin birleştirdiği gruplara cümle diyoruz. Ayşe ile Elif bayramda şiir okudular. Evet, kaç e, kelimeden oluşmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı kelimeden oluşmuş. Evet, Filiz'e seslendim ama duymadı cümlesinde kaç e, kelime var? bir, iki, üç ve dört kelime var. Başarılı olmak için çok çalışmalıyız cümlesinde bir, iki, üç, dört ve beş kelime var değil mi? Evet, bunları da şu şekilde gösterelim. Evet. Sıkıldınız. Biraz fazlaca uzun oldu ama artık e, bilgi için bunlara katlanmamız gerekiyor. Evet sevgili öğrencilerim, çalışmamız burada bitmiştir. Umarım e, yararlı olmuştur. Videomuzu izleyip diğer e,